Evet. <clears throat> Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Böyle bir çalışmanızdan dolayı sizleri kutluyorum. Hakikaten insanların geçmişini arşiv oluşturmak çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Bir zamanlar o arşivde kendini ve geçmiş hayatını izlemesi veya <clears throat> kendisine anı olarak saklaması hakikaten çok güzel bir şey. Buna yardımcı oluyorsunuz. Sizi kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Dediğiniz gibi adım Kemal Ayyıldız. 1957 Erzurum ili Oltu ilçesi Özdere köyünde doğdum. İlköğretim okulumu köyümde okudum. Orta ve lise yatılı okudum. Açık öğretim işletme fakültesini bitirdim. Şu anda mali müşavirim. 21 yıl büro hizmeti verdim. Ümraniye'de büro olarak faaliyet gösterdim. Aynı zamanda 90 yıllarında aktif siyasetin içerisine girdim. Hem büro hizmeti verip hem de siyasetle uğraştım. Birçok anlamda hayatımızın renkli dönemleri oldu. 93 yılında Refah Partisi'nin Ümraniye İlçe Yönetim Kurulu üyeliğini yaptım. Daha sonra kapatıldıktan sonra Fazilet Partisi'nin kurucusu ve ilçe yönetim kurulu üyeliğini yaptım. 99 yılında gene aynı partiden İl Genel Meclis üyesi seçildim. 5 yıl İstanbul Valiliği'nde İstanbul'umuzun Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü, Milli Eğitim İl Müdürlüğü, Sağlık İl Müdürlüğü, Bayındırlık İskan İl Müdürlüğü gibi 10 tane yatırımcı müdürlüğün plan bütçesini ve yatırımlarını yönlendirdik. Yaklaşık 3 yıl daim encümen üyeliği yaptım. Ümraniye bölgemize 48 okul kazandırdım o dönem içerisinde ki bir kısmı halen daha devam ediyor.